I'm twenty-one, but I never had a clue. I'm hanging here just to try and play it cool. Ran out of time, I can barely make it through. Booze down.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videom sürekli kuaföre gittiğinde böyle küçücük bir şey aldıkları için böyle yirmi otuz lira alan, kuaförlerden bıkmış olan kişiler için evde nasıl saç kırıkları alınabilir bunu göstermek istedim. Çok çok basit bir şey. Belki başka bir yerde görmüşsünüzdür, bilmiyorum. Ben iki üç senedir falan bunu uyguluyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Bunu her zaman yaptığımda çok daha hızlı saçımın uzadığını fark ettim. O yüzden size de göstermek istedim. İlginizi çektiyse izlemeye devam edin. Öncelikle önüme böyle dergi gibi bir şey alıyorum ki annem kafayı yemesin. Sonra saçlarımı tam olarak arkadan şöyle ikiye ayırıyorum. Bu ikiye ayırdığım saçları da ikiye ayırıyorum. Böyle. Bunu alacağım. Arkada bir yerde tutturacağım. Bu saçları bu şekilde döndürüyorum. Küçük bir makasla yapacağım çünkü diğer türlüsü daha zor olur. Şunu şöyle yapıyorum. Kenarlardan böyle birkaç tane saç çıkması için. Bu çıkan saçları bu şekilde kesiyorum. Tabi dikkatli olun, çok böyle büyük büyük kesmemeye çalışın ama bu uçların çoğu saçımızın kırık olan uçları. Saçları e, katlı olmayan kişilerin bu işlemi çok fazla yapmasına gerek yok. Yani buralara çok fazla zaten çıkmıyordur ama yine de yapmakta fayda var. Tamam, burası bu kadar. Çok fazla uğraşmaya gerek yok burayla. Önemli olan daha çok şu kısım zaten. Bunu, bu saçı şöyle yelpaze gibi açıyorum. Hatta şöyle isterseniz ikiye bölün. Sonra böyle yelpaze gibi açın. İyice açılsınlar yani. Makas izi kalmaması için böyle iyice açmak gerekiyor. Aslında bu işlem on dakika falan, ben anlatarak yaptığım için biraz daha belki uzun sürebilir. Bunları bu şekilde alıyoruz. Makas izi kalmaması için hani şöyle tutarak kaldırarak gibi yapın. Yani böyle kesmeyin sakın. Ve siz kendiniz kontrolü sağladığınız zaman kuaföre gittiğinizde normalde bir iki santim diyorsunuz. Böyle yarısı gidiyor saçınızın falan. O yüzden bu çok daha güzel bir yöntem. Sonra şimdi diğer kalan yarısını yapayım. Tamam. Tamam. Bir tutam bu şekilde. Yani toplamda iki dakikanızı bile almıyor bir tutamı. Sonra bu tutamı tekrar karşıma çıkmaması için arkaya bir yere bırakıyorum. İlk topladığım saçı alıyorum. Tamamen aynı işlemi uygulayacağım. Hiçbir fark yok. Sadece bunda biraz daha şuradan başlıyorsunuz. Hani perçeminiz falan varsa, önde katınız varsa biraz daha tabii dikkatli olmak gerek. Bunda çünkü öndeki şekil bozukluğu çok belli olabilir. Şöyle yapıyorum. Bu biraz daha kolaymış. Daha az saç var burada. Ve tekrar az önce yaptığım işlem.
Bu kadar. Şimdi bu saçlarımı alayım. Toplayayım yoksa karışacak. Görüntü kirliliği için özür dilerim. <laughs> Aynı işlemleri uygulayacağım. Bu arada bunu böyle iki, ayda bir, iki ayda bir falan uygularsanız saçlarınızın çok çok daha hızlı uzadığını fark edebilirsiniz. Ben de öyle olmuştu. Hatta bunu alışkanlık haline getirmiştim bir ara ve o zamandan beri yapmasam bile uzun süre saçlarım çok hızlı uzamaya başladı. Yine böyle yaptım. Şu an gerçekten salak gibi gözüktüğümün farkındayım. Ben yeni kestirdiğim için çok fazla saçımda şey yok. Ve bitti. Saçlarımı açtım. Böyle yapın. Dökülsün kalanlarda çünkü saçta kalabiliyor. Gördüğünüz gibi böyle boyunda falan çok bir değişiklik yok. Videom bu kadardı. Umarım yararlı bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.